Aziz Türk milleti, Doğru Parti olarak bugün bir sorumuz, bir de çözüm önerimiz olacak. Bu soruların ve çözüm önerilerimizin muhatabı <clears throat> Erdoğan, Bahçeli ve bebek katili Öcalan'dır. Türk tarihine geçmesi için Doğru Partililer olarak soruyoruz. Bu sorumuza yanıt vermek zorundasınız. Çünkü sorumuzun konusu Türk vatanıdır. Bildiğiniz gibi mevzu bahis vatansa gerisi teferruattır. Yalnız bugün geldiğimiz bu noktada bu teferruat hepimizin hayatını içine alacak kadar tehlikeli bir teferruattır. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan, siz kendi ifadenizle federe siyasal İslam'a inanmış bir ihvancı ve Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanlarından birisiniz. Atatürk'e ve annesine çok ağır hakaretlerde bulunan kişileri devlet sofrasında konuk, ede, konuk ettiniz. Mustafa Kemal'e zerre muhabbeti olan cenazeme gelmesin diyen kişinin cenazesine Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı dahil bütün sülalenizi, damatlarınızı gönderdiniz. Saygınızı ve sevginizi devletimizin kurucusu Atatürk'ten değil, Fesli Deli Kadir'den yana gösterdiniz. Sayın Bahçeli, siz Türk milliyetçisi olarak ulus devlet ve üniter yapıya inandığınızı sürekli söyleyen ve partinizin programını yazan, Atatürk'e saygı duyup onu Türk devletinin kurucusu olarak kabul eden birisiniz. Bebek katili Öcalan, siz bölücü narko terör örgütünün başkanı olarak elli dört bin insanımızın katilisiniz. Yargılandınız, cezanız kesildi, İtirazınız üzerine Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi aldığınız cezayı onayladı. Siz P K K kongrelerinin tamamında Marksist-Leninist bir örgüt olduğunuzu, yabancı istihbarat örgütleriyle işbirliği yaptığınızı, amacınızın Türkiye'den bir parça kopararak Kürt devletini kurmak istediğini söylediniz. Kongre kayıtlarının tamamı Türk devletinin elinde vardır. Şimdi üçünüze sorumuz şudur.
Bu farklı fikirlere sahip üç kişinin anlaşı, anlaşabildiği, anlaştığı siyasi tarihte hiç görülmedi. Sizleri birbirinize yapıştıran zamk nedir? Türk milletinin hayrına olacak dediğiniz ve inanmamızı beklediğiniz hangi projeye inandırıldınız ki üçünüz birbirinizin kefili oldunuz? Bu soruya mutlaka cevap vermenizi bekliyoruz. Bunun karşılığında bir çözüm önerimiz olacak demiştik. Çözüm önerimiz şudur. Erdoğan'ın tek adam sistemine geçmesi için Bahçeli, hapisteki Öcalan, hatta C I A'nin e, elemanı FETÖ anlaştınız ve bir anayasa değişikliği yaptınız. Yani Erdoğan'ın tek adam yön-, yönetimine geçmesi için hepiniz anlaştınız ve anayasa değişikliği yaptınız. Şimdi üçünüz bir araya geldiniz, terörü bitireceğiz diye yeni bir anayasa değişikliği yapmak istiyorsunuz. Boş işlerle saklı gizli kapı arkalarında konuşmayın. Bilirsiniz ki gizlice hendeklerde sevişenler açıkça doğururlar. Anayasada ne değişiklik istiyorsanız alt alta yazın. Onun altına Bahçeli'nin T B Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne davet ettiği bebek katilinin neler istediğini de yazın. Listenizi oluşturun. Bu listeyi beraberce Türk milletine halk oylamasıyla sunalım. Bu süreç bir ayda tamamlanır. Sonunda Türk milletinin vereceği kararı herkes kabul etsin. Madem ki Türk milletinin kardeşçe ve barış içinde yaşamasını, anaların artık ağlamamasını, her şeyin açıkça yapılmasını istiyorsunuz, buyurun, emanetin gerçek sahibine soralım. Doğru Parti'nin çözüm önerisi budur. Var mısınız?